Herkese merhaba, ben Ezgi Taraklı. Nilüfer Belediyesi'nin İklim Politikaları Danışmanı Önder Algedik'le birlikte iklim konusu ve etki alanları üzerine konuştuğumuz İklim Bize Ne Diyor programımızla karşınızdayız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Programımızın üçüncü bölümünü gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Görüşmeyeli siz iklimle ilgili çalışmalarınızı devam ettirdiniz. Biz de çalışmalarınızın neticesinde ortaya neler çıktı onun takipçisi olmak istiyoruz. Bugünkü gündem maddelerimize geçmeden önce gençlerin merkezinde olduğu Türkiye'nin iklim politikası için öneriler başlıklı politika raporunun tartışıldığı bir öneriler çalıştayı düzenlediniz. Nilüfer Kent Konseyi Gençlik Meclisi'nin ev sahipliğinde gerçekleşti. Öncelikle özetle buna değinelim isterim.
E, tabii ki aslında Nilüfer Belediyesi'nin çalışmaları daha sistematik ve daha kapsayıcı olduğu için e, haliyle ağır gidiyor. Ama bir taraftan da bunun e, sivil toplum tarafından, toplumsal bileşenler tarafından desteklenmesi lazım. Şimdi biliyoruz ki gençlik çok umutsuz, çok böyle heyecansız hale düşmüş durumda ve çok ciddi enerjileri var. Bu enerjiyi politikaya çevirmek gerekiyor. E, bu çalışma Momentum Gençlik Derneği ile Nilüfer Kent Konseyi Gençlik Biriminin yaptığı bir ortak çalışmaydı ve Türkiye'nin dört temel alanda, gençliği ilgilendiren dört başlıkta barınma, enerji ve atık, ulaşım ve iklim dostu sosyalleşme gibi dört başlıkta politikalarını oluşturmaya çalıştılar. E, ben çok heyecan verici oldu. Sonuçları da yakında göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Peki e, buradan devamla e, siz bu e, güzel gençlerle bir araya gelişin moderatörlüğünü yaptınız. E, Birazcık böyle çok kısa izlenimleriniz, e, mevzunun neticenin sonucuna gelmeden e, orada siz neler gözlemlediniz ve oradan e, çıkardığınız belki bir cümleyle bize ifade edebileceğiniz önemli bir e, altın çizebileceğimiz bir şey var mı?
Tabii ki var. Aslında e, gençleri bu hayatın öznesi yapmamız gerekiyor ve onlara bu hayatın öznesi olabilecek araçlar vermek gerekiyor. Bizimkisi bir çabaydı. E, bu kolektif bir çaba ve sadece küçük bir adım. E, biz aslında gençleri e, pasif alıcı değil, izleyici değil, aktif üretici ve yön verici, yol verici, yola karar verici hale getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu da aslında çok kolay bir şey değil. Bakalım, yani çorbada tuzumuz oldu ama hala çorba yaptık diyemeyiz. Onu da gençler yapacak diye tahmin ediyorum.
Bu da adım adım olacak.
Kesinlikle.
E, iyi ki gençlerimiz var bu anlamda duyarlı ve sizin gibi yönlendiricileri var diyelim.
Çok sağ olun.
Buradan devamla iklim penceresinden bu sohbet içerisindeki konu başlıklarımız e, bilimsel çalışmalar iki bin otuz yılı ve Nilüfer'in şimdi ve ileriye yönelik bakış açısı olacak. Ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Bilimsel çalışmalar bize iki bin otuz yılında nasıl bir dünyada olmamızı şart koşuyor? Sorum bu. Ancak iki bin otuz yılının altını çizeceğiz ya hocam. iki bin otuz aslında bizim için ne ifade ediyor?
Hmm.
Neden iki bin otuzu konuşuyor olacağız?
Ee, çok güzel sorular. Aslında şimdi bunları bir çerçevelemeye çalışalım.
Şimdi biz ilk iki bölümde iki bin otuzda ya da iki bin ellide dünya, hani iklimin durumunu gördük ve gidişatı gördük. Bunu Nilüfer özelinde baktık, dünya özelinde baktık ama biraz sorunu görmek yerine çözümünü görmemiz gerekiyor. Yani sorunu görmenin yanında çözümünü de görmemiz gerekiyor.
Peki tabii.
Ee, burada ilk e, durak iki bin otuz. Neden? Paris İklim Anlaşması'nın atıfta bulunduğu, devletlerin taahhütlerinin atıfta bulunduğu bir zaman, bir tarih.
Hı hı.
Hı hı. Ama ikinci önemli nokta, şimdi bizim açımızdan baktığımız zaman kişisel olarak düşündüğümüzde bizim için iki bin yirmi iki yılı var, iki bin yirmi üç yılı var, iki bin yirmi beş yılı var. Çok kısa bir tarih aslında ama siyasete iki bin otuz da çok kısa bir tarih. Bizim iki bin otuzu görmemiz gerekiyor. Ama üçüncü bir sebebimiz daha var aslında ilk bölümde konuştuğumuz gibi. İklim açısından iki bin otuz yılına kadar bir, bir dizi işi başarmamız gerekiyor. Bu anlamıyla iki bin otuz insanlık açısından, iklim açısından, bilim açısından kritik. Peki iki bin otuz için hayal kuralım. Nasıl bir hayal kuracağız? iki bin otuzda sokaklarda bol miktarda egzozundan e, duman çıkartan otomobil görecek miyiz? Aslında görüyorsak hayal kurmuyoruz, ütopyamız yok, distopyamız var demek. <laughs> Eğer biz bacalarının tüttüğünü görüyorsak eğer ve bunun, bunun gaz yakıldığı için kömür yakıldığını görüyorsak eğer, ütopyamız yok, distopyamız var demek. Bilimsel çalışmalar bize iki bin otuz yılına kadar e, fosil yakıtları bırakmamız gerektiğini, terk etmemiz gerektiğini, onlardan kurtulmamız gerektiğini, önemli oranda yapmamız gerektiğini söylüyor. Siz isterseniz yüzde elli kurtulun, isterseniz yüzde altmış, isterseniz yüzde yüz kurtulun. Sonuçta bu bir e, yani bir halk sağlığı meselesi, bir kriz meselesi. Dolayısıyla bunları yapmanız gerekiyor. iki bin otuzda nasıl bir dünyaya dönüşüyoruz? Yani bu sizin ütopya tarafında mı, distopya tarafında ol, olup olmamanızla ilgili. Distopya tarafı nedir? Ya bu düzen değişmez, bu sistem değişmez. Zaten yapamayız ki. Biz kimiz, ben kimim, Nilüfer ne yapabilir, Türkiye ne yapabilir, dünya ne yapabilir gibi bir dizi sorunlar malzemesiyle çaresiz hale gelebilirsiniz. Ama bir taraftan da ütopyasını kurabilirsiniz. Mesela nasıl bir ütopya kurabilirsiniz? O çalışmada da ortaya koyduk. Yayalaştırılmış bir kent. Mesela düşünün, Ankara bin dokuz yüz yetmişler, çok ciddi ulaşım sorunu var ve Vedat Dalokay diye bir adam çıkıyor. Sakarya Caddesi gibi bir cadde ve oranı kesen beş altı sokağı yayalaştırarak Türkiye'nin en büyük ve ilk neredeyse bu ebatta ilk yayalaştırma çalışmasını yapıyor. Aradan elli yıl geçmiş. Biz bunu on katını yapabilirdik mesela ve çok ciddi bir yayalaştırma, sor, yayalaştırma sorunumuz kalmayabilirdi. Mesela Bursa'da çok az, birkaç yüz metrelik birkaç da beş altı tane sokak yayalaştırılmış durumda. Niye mesela şu an Nilüfer'in yayalaştırılmış bir meydanı yok? Niye çocukların ip atladığı, top oynadığı, kaykayla gezdiği, dans ettiği bir, gençlerin dans ettiği bir yayalaştırılmış bölgemiz yok? Dolayısıyla aslında iki bin otuz yılında karar vermemiz gereken nokta şu. Kömür, petrol, doğalgaz tüketimini azaltacak mıyız? Devam mı edeceğiz? Çoğaltacak mıyız?
Önce tarafımızı seçelim diyorsunuz.
Aynen. Çoğaltacaksak biz distopyaya gidiyoruz. Devam ediyorsak hala distopyadayız. Azaltıyorsak ütopyadan ütopyalar beğenme aşamasındayız. Eğer bunu yapıyorsak eğer Daha çok kömür, petrol, doğalgaz tüketimi anlamına gelen daha çok asfalt ve betondan vazgeçecek miyiz? Bu da bir ölçüt. Çünkü asfalt beton döküp asfalt beton döktükçe siz aslında bunları coşturuyorsunuz, azdırıyorsunuz.
Çok önemli bir ölçüt.
Daha çok kömür yakıyorsunuz, daha çok petrol, daha çok gaz kullanıyorsunuz. E, bu durumda ne yapacağız biz? Aslında sıfır enerjili, kendi kendine yetebilen yerler. Yani nasıl diyeyim, biraz hayal kuralım. E, sokağa çıktığımız zaman araba görmüyoruz, çocukları görüyoruz. E, en yakın toplu taşıma mekanına, noktasına yürüyoruz. Ya da bisikletimizle oraya gidiyoruz. Bisikletimizi yanımıza alıyoruz ya da hemen oraya kilitleyebiliyoruz. Ve toplu taşımayla başka bir yere gidiyoruz. Yani şöyle düşünün. E, bir kadın Paris'te sokağa çıktığında toplu taşıma metroya binerek çok rahatla, konforlu bir akşam geçirebiliyor. Ama Türkiye'de kışın topuklu ayakkabı giymek istiyorsanız mutlaka çok ciddi bir jipiniz ya da kocaman bir aracınız olması gerekiyor.
Çok zor.
Dolayısıyla aslında iki bin otuz yılı bize hayaller mi, ütopyalar mı, distopyalar mı konusunda karar vermemiz gereken bir tarih gibi gözüküyor.
Peki bu e, karar verme sürecinde e, belirleyici, en belirleyici e, ne diyelim yapılardan, oluşumlardan bir tanesi tabii ki hükümetler.
Tabii
Yani bilimsel veriler iki bin otuz yılında e, ne olacağını ve bu anlamda da ne yapmamız gerektiğini dolayısıyla e, söylerken e, hükümetlerin bakış açısı e, burada e, ne durumda <laughs> diye sormak istemiyordum.
tam bir felaket. Tam bir felaket. Yani zaten bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi arası yüzde altmışa yakın emisyonları arttırmış. Hükümetler verdikleri taahhütlerde iki bin otuz taahhütlerinde yüzde on beş on altı civarında arttırdığı söyleniyor. Yani hala artışı konuşuyoruz. Çok ciddi bir azaltım durumu söz konusu değil. Devletler aslında bu konuda sınıfta kalmış durumda ve hepsi suçu birbirine atıyor. Yani hepsinin ayrı bir suçu var. Herkes karşıdakinin suçuyla uğraşıyor. Dolayısıyla bizim e, burada ütopyalarımızı devletlere karşı savunmamız gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Peki Türkiye iklimi kökten değiştireceğini ilan etti diye bir yazınız var son e, gözlemleriniz neticesinde.
Hı.
COP yirmi yedi devam ediyor çünkü. E, bu süreçte e, biraz söz eder misiniz? Tam olarak e, aslında bunun altında bir e, mizahi ifade yatıyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle.
<laughs> Açıklamasını alsak.
Şimdi olay şu. Biz bin dokuz yüz doksanda yaklaşık iki yüz yirmi milyon ton emisyon salarken bunu iki bin onda dört yüz milyon tona, iki bin yirmide beş yüz otuz sekiz beş yüz otuz dokuz milyon tona çıkarttık.
Evet.
Bizim azaltmamız gerekiyor. Bizim hükümetimizin azalttıktan sonraki emisyonu beş yüz otuz dokuzun altında değil, sıkı durun, yaklaşık yedi yüz milyon ton iki bin otuz yılında. Yani daha çok arttırmayı Türkiye indirim diye verdi. Ve daha da fantastiği iki bin otuz sekize kadar artışı devam ettireceğini iklim değişikliği mücadele olarak açıkladı. Yani siz daha fazla emisyon salmayı iklim değişikliği mücadele olarak açıklıyorsunuz. Sonra ne hikmetse bu kadar zaman e, emisyon artıran Türkiye iki bin otuz sekizden iki bin elli üçe kadarki on beş yıllık süreçte emisyonu sıfırlamayı taahhüt etti.
Yok öyle bir dünya. E işte dolayısıyla aslında hani hükümetlerle ilgili genelde söylediğimiz sözü Türkiye özelinde çok rahat söyleyebiliriz.
Evet.
Bize daha fazla iklim değişikliğini iklim politikası olarak sunuyorlar. Dolayısıyla bizim hakikaten e, bir şeyler talep etmemiz gerekiyor. Yani Nilüfer Belediyesi'nin burada pozisyonu çok önemli. Nilüfer Belediyesi olabileceğini anlatabilecek, gösterebilecek bir belediye. Çabası da bu yönde zaten. Tabii ki iş çok zor, çok zor.
Çok doğru.
Hiç kimse hani Nilüfer Belediyesi'nin e, sıkışmışlığının olmadığını düşünmesin. Çok zor. Ama mesele şu, biz yola çıkacak mıyız? Yani burada bir kopuş noktasındayız. Biz ütopyalara doğru bir yola çıkacağız. Bakın ütopyalarınızı dökebilirsiniz ama Nilüfer Belediyesi ütopyalarını dökemez. Çünkü bir kurumdur, resmiyeti var vesaire. Ama hangi yöne çıkacak, gidecek? Burada halk belirleyici olacak tabii ki. Yoksa ya bu böyle gelmiş, böyle gitmiş, distopyalara devam edelim mi diyecek. Tabii ki yani politikalarda bağımsız bir yapıdan bahsetmiyoruz ama burada e, toplumsal bir dönüşüm var. Biz aslında umudu nasıl inşa edeceğimizi konuşacağız. Çünkü iklim meselesi umut ve umutsuzluk arasında kalmış, hapsolmuş bir mesele.
Maalesef. Dolayısıyla çok yönden bizi etkiliyor. Ee, biz gözümüzü kapatmadan, kulağımızı kapatmadan olabildiğince üstümüze düşen ne sorumluluk varsa e, almak istiyoruz. Nilüfer'e konuyu getirmişken doğal olarak e, Nilüfer'in özelinde de e, iki bin otuz yılına e, bakış açısında, öngörülerinde, yol haritasında neler olmalıyı da bir konuşalım isterim.
Tabii ki bunun e, Nilüferlerin anlamasını çok önemsiyorum.
Evet. Çünkü hep birlikte yol alacağımız bir süreç.
E, Nil, kesinlikle Nilüfer Belediyesi yaklaşık on yıldır iklim meselesi konusunda bir şey yapmaya çaba sarf ediyor. Bunun içeriğini, kalitesini her geçen gün arttırıyor. iki bin on dokuz yılının verilerini esas alan bir iklim envanteri hazırladı ve bu verilere göre iki bin on dokuzda toplam bir nokta sekiz milyon ton civarı olan emisyonlarının artacağını ve bu yüzden de kişi başı emisyonlarını azaltma taahhüdü vererek bunu toplamda günün sonunda azaltmayı taahhüt etti ve bir nokta üç milyon tonun altına düşürmeyi taahhüt etti.
Hı hı.
Şimdi bir makas var, yani ortada iki milyon ton üzerine çıkan bir emisyon var. E, ama bugünün de altında, iki bin on dokuzun altında bir emisyon taahhütü var. Fakat makas açıldı. Neden açıldı? Çünkü iki sebepten dolayı. Nilüfer'in karşılaştığı iki tane temel sorun var. Bir, nüfus hareketliliği. Yani e, Bursa'nın nüfusu yüzde sekiz nokta iki artarken beş yılda Nilüfer'in nüfusu yüzde yirmi dört nokta yedi artmış. Yani Bursa'nın nüfus artışıysa bu rakam, Nilüfer'in nüfus artışı bu rakam değil.
Evet.
Nüfus hareketliliği var. Üstüne üstlük bir de tüketim zorlaması. Yani daha fazla insanları tüketime zorlamak çok ciddi problem. Dolayısıyla bu umduğumuzdan daha fazla emisyonun gelecekte bizi beklediğini gösteriyor. Ama dördüncü bir faktör daha var. Makasını daha da açan I P C C'nin geçen bölümde konuştuğumuz altıncı değerlendirme raporu. Çünkü Nilüfer'in daha önceki ta-, e, taahhütünü az olduğu hissi uyandırıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu kapatmamız gerekiyor. Şimdi bu durumda Nilüfer ne yapacak? Nilüfer'in yola çıkması gerekiyor ve iki bin yirmi iki yılında iklim yılı ilan ederek ev ödevlerini yaptı ve bu bahsettiğimiz data setlerini oluşturdu. Nilüfer çok iyi bir iş yaptı. Pek çok belediye iklim envanterini hazırlıyor. Nilüfer Belediyesi zaman serisi olarak iklim envanteri hazırladı. Yani iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir hazırlayarak ya tek bir resim çekmedi, filmini çekti. Bu ne fark yaratıyor? Tek bir resimle kanabilirsiniz. Mesela çok basit bir örnek vereyim. iki bin on dokuz ve yirmi rakamlarında problemler var. Çünkü pandeminin etkisi iki bin on dokuzda işte on sekizdeki enerji fiyatlarının artışının etkisi gibi faktörler görüyorsunuz. Ya da bilmediğim Nilüfer'e özel faktörler var. Ama iki bin yirmi iki ile iki bin on altıyı karşılaştırdığınız zaman trend o kadar net ki biz iki bin yirmide pandemiden dolayı nefes almışız. iki bin yirmi birde kısmen nefes almışız. Ama nüfus hareketliliği ve şey, e, tüketim baskısı, tüketim artışı baskısı bizi çok belirliyor. Dolayısıyla Nilüfer Belediyesi şu an resmi çekmiş durumda ve konu alanlarını belirlemiş durumda. Ama bunun Nilüfer Belediyesi tarafından telaffuz edilebilmesi için zamana ihtiyaç var. Çünkü Nilüfer Belediyesi çok büyük bir organizma, çok büyük bir yapım. Tabii ki bunu çalışan ekip ve yöneticilerin bir kısmı bunlara vakıf olmaya başladı. Ama bunun belediyenin bütününe sirayet etmesi çok önemli. O yüzden de bu, bu program çok önemli. Çünkü aslında ufaktan ufağa Nilüfer halkını bu projeye, bu çalışmaya, iklim yılına da ortak ediyoruz bu vesileyle.
Dahil etmek durumundayız, dahil olmak durumundayız. Çünkü e, sorum şunu da getirecek, söyleminiz şu soruyu da getirecek. Sadece belediyenin ortaya koyduklarıyla bir fark yaratma imkanı var mı? Yani muhakkak ki var ama e, hemen söyleminizin akabinde belki daha kapsayıcı bir e, cümle kurabiliriz.
Şimdi aslında ben çok kişisel bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi Nilüfer, Nilüfer'in şu an bildiğim kadarıyla üç tane kent bostanı var, dört olmak üzere.
Hı hı. Evet.
üçü dört yapmak, beş yapmak, bu işi büyütmek. Bu yeterli değil. Bu işi büyütmek yerine katlamak zorundayız. Yani üç kent bostanını, dört semt bostanı da diyelim isterseniz, semt bostanı, mahalle bostanını üçten dört beşe çıkartmak iyi bir şey ama kesmiyor. Bunu üçten on üçe çıkartmak çok büyük bir iş, çok önemli bir iş ve yapılması gereken bu. Ulaşımda e, Nilüfer'in bazı bölgelerinde e, bisikletin ulaşımdaki payı taksilerden çok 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 fazla ve e, geçen sene iki bin, e, pardon, bu sene iki bin yirmi ikinin ilk sekiz ayında Nilespit, sadece Nilespit dünya çevresinde yedi tur atacak kadar yol kat etmiş. Biz bunu yediden on yediye çıkartmamız müthiş bir şey.
Ama bunu yediden on yediye çıkartmak yerine yirmi yediye otuz yediye çıkartırsak eğer Nilüfer fark yaratır. Şimdi burada mesele şu. Nilüfer aslında tohumu ekmiş durumda ama bunun filizlenmesi için daha fazla sulamaya, daha fazla güneşe, daha fazla umuda ihtiyacımız var.
Sahip çıkmaya aynı zamanda.
Aynen. Zorlamamız gerekiyor. Bunu bazen yaparsın sen demek gerekiyor. Ya da ne bileyim belki de kızmak ya küstüm sana keşke daha yapsaydın falan demek gerekiyor. Bilmiyorum. Burada yaratıcılık devreye giriyor. Orada kapatıyorum konuyu. Dolayısıyla asıl hikaye şuna geliyor. Nilüfer yola çıktı. Bu yola çıkışındaki hızını arttırmamız gerekiyor.
Hızı arttırmak için de motivasyon gerekli. Hem kendi içimizde, özelimizde, kentimize dair tabii ki Nilüferliler özelinde. Dolayısıyla da sirayet edecek hem kentimiz için hem tüm dünya için.
Şimdi burada önemli bir nokta var. Aslında öbür kısmı da hemen tamamlayalım.
Hı. Hı hı.
Ee, burada Salt Nilüfer Belediyesi'ni izleyen, salt beklenti içine girmek, giren bir politika da doğru değil. Bizim aslında bu politikalarda hani şunu söylemiyorum. Zaten evde bence çöplerimizi ayrıştırmak zorundayız. Ama ayrışan çöplerimizin ayrı ayrı alınması için de e, belediyeyle tartışmak gerekir, dilekçe vermek gerekir. Yani çok jenerik örnekler veriyorum. Sormak gerekiyor.
Evet, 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 evet.
Bunu gündem yapmak gerekiyor. Çünkü şöyle e, sadece ben birkaç noktaya kilitlenmiş bir belediyecilik var Türkiye'de. Yani şu an Türkiye'de belediyecilik dediğimiz şey asfalt dökmek, beton dökmek, imar hizmeti ve atık toplamak. Çünkü niye? Her taraf atık olmuş durumda. Her tarafımız çöp. Şu an ağaçlarda poşetler uçuyor.
Maalesef.
E, asfalta bakıyorsunuz deli gibi asfalt. Yani aşkın ömründen daha kısa süren bir asfalt sezonumuz var. Yani aşk bile üç yıl sürerken bizim asfaltımız iki yılda bir. <laughs> Neredeyse her yıl değişiyor. Ya bu olmaz böyle bir şey. Ben aş, aşktan daha ömürlü asfalt istiyorum. Hatta asfalt istemiyorum. Şose istiyorum. Yani pek çok yerleşim yerlerinde artık şose kullanılıyor. Çünkü asfalt dediğimiz şeyin içinde bir dizi kimyasal var ve ciğerlerimize halk sağlığını etki eden bir şey. Dolayısıyla aslında Nilüfer Belediyesi özne olmalı. Evet, ama tek başına Nilüfer Belediyesi özne olmamalı. Nilüferliler de özne olmalı. E, pasif alıcı değil, aktif oyuncu olmaları gerekiyor.
O zaman şöyle söyleyelim. E, hayalcilikten tabii ki gerçeğe dönüşsün ama gerçeğe dönüşmesi için de e, bizim sohbetimizin içerisinde bahsettiğiniz şu ütopya hikayesi tabii ki e, bir hayalle başlayacak. Umutlarımızı yitirmeyelim. E, kendi sorumluluklarımızı alalım. Her şey dediğiniz gibi sadece belli çatılardan beklemeyelim. Hepimizin üzerine düşen çok önemli e, roller var e, ve gerçekten de çok ilerleyen zamanlarda sorun oluşturacak e, veriler ve meseleler var. O yüzden de e, farkındalığımızı e, artık gerçekten iyileştirmemiz gerekiyor, değil mi hocam? Yani artık farkındalığı iyileştirmek noktasını konuşmak da bir acayip ama
Ben aslında <laughs> ya daha iddialı bir şey söyleyeyim. Bak şöyle biraz iddialı olalım. bin dokuz yüz yetmişlerde kesinlikle çok teşekkür ediyorum.
<laughs> iddialı cümleleri size bırakıyorum.
bin dokuz yüz yetmişlerde Vedat Dalokay Sakarya Bira Parkı'yla çok ciddi bir yerleşme projesi yaptı ve iş çıkışları insanlar bira içip sosyalleşebileceği bir ortam yarattı.
Arkasından gelen Ali Dinçer iki buçuk milyon nüfuslu kentte dört yüz bin olan yolcu taşıma kapasitesi belediye otobüslerini bir milyona çıkarttı. Bunu tahsisli yolla yaptı. Şu an tahsisli yol programını uygulayan Bogota ulaşımda yüzde seksenlere varan toplu taşıma payına sahip. Toplu taşımanın payı yüzde seksenlere varmış şimdi Bogota'nın ve her pazar günü Bogota üç yüz kilometre kent içi yolu kapatıyor. Çocuklar ip atlıyor, e, dans kulüpleri dans yapıyor, kaykay, insanlar kaykay biliyor, bisiklete biniyor vesaire. Şimdi yetmişlerin olabilen şeyini Bogota yapıyor ve biz buna bugün ütopya olarak bakıyoruz. Kendimize haksızlık ediyoruz. Bence yapılması gereken şey bunlar atla deve değil. Yani bir ayda iki ayda yapılabilecek şeyler. E, pazar günleri kapatıyorlar. Bu çok güzel bir şey ama bugün Bogota ne yapıyor biliyor musunuz? Kent çeperinde bisiklet çevre yolu yapıyor ki e, kesen akslarda ulaşımı sağlayabilmek için ve bundan dolayı mesela yoksul semtlerde o ke-, yol kenarında bisiklet tamircileri çoğaltmış durumda ve bu da ekonomi dengeleyici bir role sahip. Şimdi neye geliyoruz? Aslında bizim yetmişlerde standardımız olan ileri politikalar bugün ütopyamız haline gelmiş durumda. O yüzden de biraz belki şiir okumak lazım, biraz aşık olmak lazım, biraz böyle iddialı olmak lazım.
Ne yazık ki.
Hafta sonu yürümek gerekiyor, sinemaya gitmek gerekiyor, dostlarla sohbet etmek gerekiyor ve böyle böyle ütopyaları beslemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Harikasınız hocam. Güzel bir kapanış oldu. Teşekkür ediyoruz.
Bence kapatalım o zaman. <laughs>
<laughs> Biz dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. E, net bir kapanış oldu. Sevgilerimizi sunuyoruz herkese ve e, her şeyin öngördüğümüzden çok daha iyi olduğunu, olması gerektiğini düşünüyoruz. Umudumuzu yitirmeden.
Herkese güzel hayallerin olduğu yeni bir yılda dinlemeye, dilemeye şimdiden başlayalım bence.
Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.